Hayırdır babacığım?
Ne demek hayırdır babacığım?
Hayırdır?
Kızım yeter de ne kadar zayıflayacak?
Bak zayıflayabilir, sana ne? Onun istedikleri sen karışamazsın.
Neden?
Kendi istediklerini yapacak.
Ben
Hatta buraya kadar crop da giyecek o.
Oraya kadar ne giyecek?
Crop.
Crop giyemez oraya kadar.
Giyebilir.
Ben izin vermiyorum.
Giyebilir.
Ben izin vermiyorum.
Söz verme zaman annemlere giyecek.
Nedenmiş?
Hatta annemle beraber bizim takım croplarımız var, onları da giyecek.
Beyni fikri zikri zehirlenmiş ana babanın düşünceleri zehir, geleceği karanlık çocuğu. Sizin evde figür yok figür. Rol model yok, lider yok, saygı yok, baba yok, babalık yok. Şam babalığı var. Ama babayı da Şam babası haline getiren bir ana var. Sözler şirin mi? Tatlı mı? Komik mi? Hiçbiri değil kardeşim. Felaket. Bu çocukların beynini kim yıkıyor? Kim yıkıyor? 5 yaşında çocuk krobu nereden biliyor? Bu çocuklar babaya kafa tutmayı, saygısızlık yapmayı nereden biliyor? Anasının babasına hareketlerinden biliyor kardeşim. Siz ana olarak çocuğunuzun yanında babasına kafa tutarsanız çok affedersiniz, sıçtığınız bok da tutar. Bu çocuğun artık bu hale bu yaşta gelmesinin sebebi medya değil, sizsiniz. Bir baba evde bir şeye hayır dediği zaman ana gülmeyecek. O da destek olacak, o da hayır diyecek. Arkasında duracak, babanın sözünün ağırlığı olacak. Çocuk annenin babayı küçümsediği veya sözünü boşa çıkardığı tavırlarını görürse o da aynını yapar. Babaya saygısı azalır. Çocuk neyin kabul edilebilir, neyin kabul edilemez olduğunu küçük yaşta öğrenir. Sofrada babaya ilk önce yemek koymak, önemli kararları babayla istişare etmek gibi şeyler. Baba evin direğidir, reisidir, otoritesidir, bilincini kazandırır.